Sanatı ve sanatçıyı görünür kılmak ve sanatı Beşiktaş'ın kılcal damarlarına yaymak için olağanüstü bir çaba içerisindeyiz. Toplumun birçok kesimi bu ekonomik zorluklardan etkileniyor ama en çok etkilenen toplum kesimlerinden bir tanesi öğrencilerimiz. Buradaki iş bu anlamda baktığınızda çok kıymetli. Dayanışmayı büyüteceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle organize bir şekilde burslar ve öğrencilerin yaşamına dokunacak her türlü projeyi hazırlıyoruz, hayata geçiriyoruz. Türkan Saylan hocamızın umut ettiği günlere inşallah ülkemizi tanımlayacağız. Başta Hayat Seninle Güzel sergimizin ana paydaşı 36 tane usta sanatçımıza, Muğla Büyükşehir Belediye'mize ve Beşiktaş Belediye'mizin çalışanlarına, emekçilerine, bu sergiye emek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Türkan Hoca bizi sanatla iç içe yaşatırdı. Bu desteğiniz asla unutulmayacak. Bütün sanatçılarımızı, Beşiktaş Belediyesi'ni, Muğla Belediyesi'ni, Beltaş'ı, kıymetli başkanımızı yürekten kutluyorum.
Türkiye'nin değişimi ancak ve ancak eğitimle mümkündür. Sanatçı, belediye ve Türkiye'nin en değerli derneklerinden birinin üçlemesiyle yapılan bu işbirliği alkışlıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kız çocuklarına özellikle çok büyük bir destek vererek yapılan bu sergi birçok hayatı kurtaracak. Bir sanat eğitimcisi olarak büyük bir mutluluk duyuyorum. Güzel Derneği kurucusu Türkan Saylan hanımefendiye ışıklar içerisinde uyusun diyorum. Sanata destek veren bir belediye olduğu için de Beşiktaş Belediyesi'ni candan kutluyorum.
Bu kadar çok sanatçı, renkli bir yelpaze bir araya gelmesinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne duyulan ilgi ve saygının büyük payı var. Farklı kuşaklar yan yana geliyorlar. O büyük bir zenginlik diye düşünüyorum. Ben de buraya katıldığım için çok mutluyum.
Bu tip güzel projeler bize yaşam umudu veriyor. Sergi de çok güzel bir sergi. Bu işi yapan Beşiktaş Belediyesi'ne, Sayın Rıza Akpolat'a, danışmanı Sayın Baran Curoğlu'na, tüm bu mekanın organizatörü Murat Demirkol'a çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.